Kur'an'ın anlattığı ölüm meleği, insan hayatının en kritik anında ortaya çıkan, fakat bütün süreci ilahi düzen içinde sürdüren bir görevli olarak karşımıza çıkar. O, insanın hayatıyla ölümü arasındaki bağı koparan eldir. Dünyadan ahirete açılan ilk kapının bekçisidir. Onun görevi tamamlandığında insan artık dünyadan ayrılmış, yeni bir sürecin içine girmiş olur. Ölüm meleğinin varlığı ölümün rastlantı değil düzen, kaos değil ilahi hikmet olduğunu gösterir. Böylece insanın son anı bile Allah'ın bilgisi, rahmeti ve adaletiyle çevrilmiş bir geçiş haline gelir. Ölüm meleğinin varlığı insanın varoluş yolculuğunun en önemli dönemeçlerinden birini anlamaya yardımcı olur. Çünkü insan ne kadar uzun yaşarsa yaşasın kendi eceliyle yüzleşeceği o son anı değiştirme gücüne sahip değildir. Kur'an bu gerçeği, hayatın tüm karmaşası içinde unutulan hakikatlerin başında gelen bir uyarı olarak ifade eder. İnsan, gündelik hayatın koşuşturması içinde zamanı kendisi yönetiyor zanneder. Oysa zaman insanın değil, Allah'ın kontrolündedir. Bu nedenle ecelin gelişini fark edememek, onu engelleyememek veya geciktirememek insana hatırlatılan temel hakikatlerden biridir. Ölüm meleği, bu hatırlatmanın somutlaşmış ilahi görevlisidir. Her insanın eceli geldiğinde, bu ecel bir an bile ertelenmez. Kur'an, insanın keşke biraz daha süre verilseydi şeklinde bir talepte bulunmak isteyeceğini, fakat bunun artık mümkün olmayacağını anlatır. Ölüm meleği geldiğinde insanın ardında bıraktığı işler, tamamlanmamış hayaller, söyleyemediği sözler ve yaşayamadığı anılar artık geride kalır. Bu gerçek, insanı hayatını yaşarken daha bilinçli olmaya davet eder. Çünkü yaşarken yapılan her seçim, ölüm anının atmosferine ve sonrasına doğrudan etki eder. Ölüm meleği bu açıdan yalnızca bir sonun değil, aynı zamanda insanın hayatını nasıl yaşadığını yansıtan bir aynanın temsilcisidir.
Kur'an'ın sunduğu ölüm sahnesi bir geçiştir. Yokluğa gidiş değil, asıl hayata açılan kapıdır. Dünyada geçirilen süre, bu kapının çalınmasına kadar olan hazırlık dönemidir. İnsan bu dönemi doğru değerlendirirse, ölüm meleğiyle karşılaşması bir korku değil, bir kavuşma olur. İnananların ölüm anında meleklerin korkmayın, üzülmeyin sözleri aslında bu kavuşmanın bir müjdesidir. Bu sözler, insanın en yalnız göründüğü anda aslında yalnız bırakılmadığını gösterir. Ölüm meleği, müminin yanına bir düşman olarak değil, bir misafir gibi yaklaşır. Görevi ruhu korkutmak değil, onu yumuşak bir geçişle yeni aleme hazırlamaktır. Bu, Allah'ın rahmetinin ölüm anında bile kulunun üzerini nasıl kuşattığını gösteren en güçlü işaretlerden biridir. Buna karşılık inkar edenin ölüm anı ise dünya hayatındaki tercihlerinin yansıması olarak sert ve sarsıcıdır. Onlar için ölüm meleği bir uyarıcı ve hatırlatıcı değil, bir yüzleştirme görevlisi olarak görünür. Kur'an, onların ruhlarının bedenlerinden zorla çekilip çıkarıldığını belirterek bu anın hem acı hem de ıstırap dolu olduğunu ifade eder. Hayat boyunca kaçtıkları gerçek artık kaçınılmaz bir şekilde karşılarına çıkar. Ölüm meleği, onların arkasına bıraktıkları hırsların, inkarların, yanlışların hiçbirini unutmaz. Çünkü melekler unutmaz, yanılmaz ve hata yapmazlar. Böylece ölüm, her insan için adaletin ilk adımı olur. Dünyada adaletten kaçmış olan bile bu eşikte ilahi adaletle yüzleşir. Kur'an'ın ölüm meleğini anlatırken kullandığı üslup, ölümü bir sonluk değil bir başlangıç olarak görmeyi teşvik eder. İnsan için ölüm, bir kapının kapanmasıdır. Fakat hemen ardından yeni bir kapı açılır. Bu yeni kapı, berzah adı verilen ara boyuttur. Berzah, insanın yeniden diriltileceği güne kadar sürecek olan bekleyiş halidir. Ölüm meleği, insanı bu bekleyişe ulaştıran ilk görevli olarak ortaya çıkar. Onun görevi ruhu bedenden ayırmakla birlikte, berzah yolculuğunun da başlangıcını başlatmaktır. Berzah, insanın dünyadaki amellerinin sonuçlarının ilk kez kendisini göstermeye başladığı bir süreçtir.
Bu nedenle ölüm meleğiyle karşılaşma anı, aslında insanın kendi gerçekliğiyle karşılaştığı andır. Bu karşılaşmanın ardından ruh, artık dünya ile bağlarını tamamen koparmış olur. Ölüm meleği, görevini tamamladığında ruhu teslim eder. Bu teslim, bir elden başka bir ele geçiş değil, bir alemden başka bir aleme intikal anlamına gelir. Meleklerin bu süreçteki uyumu ve düzeni, insanın hayatından çok daha büyük bir düzenin işlediği gösterir. Kur'an bu düzeni sık sık vurgular. Evverilmişte işinden iç dışına ve san doğurmadın. Hasının beverilmiştir veçtin getirdiği latıradır. Ölüm meleği, bu ölçünün esas noktalarından birinde görev yapan bir elçidir.
İnsanın dünyadaki yolculuğu görünmeyen bir düzenin içinde sürer. Bu düzen, insanın doğumuyla başlayan ve ölümüne kadar devam eden ince bir ilahi örgü içinde işlemektedir. Kur'an, bu görünmez düzenin önemli bir yönünde, insanın son anıyla ilgilenen özel bir varlıktan söz eder. Ölüm meleği. Geleneklerde adı Azrail olarak anılsa da, Kur'an, onun adını değil görevini anlatmayı tercih eder. Bu nedenle Kur'an'ın sunduğu tasvirde ölüm meleği, bir isimden ziyade bir işlevle ilahi iradenin bir tecellisi olarak yer alır. Kur'an'a göre her insan, kendisi için belirlenmiş bir ömre sahiptir. Bu ömür, Allah'ın bilgisi ve takdiriyle sınırlanmış bir ecel olarak tanımlanır. İnsan yaşamı bu eceli doldurduğunda, görünmez alemin görevlileri harekete geçer. Bu hareketin merkezinde ise ölüm meleği bulunur. Kur'an, bu meleğin insanın canını almakla görevli olduğunu ifade eder. Fakat bu görev, meleğin kendi iradesiyle değil, Allah'ın emri doğrultusunda gerçekleşir. Ölüm meleği, yalnızca belirlenen an geldiğinde devreye girer ve insanın ruhunu bedenden ayırma görevini yürütür. Bu nedenle ölüm, bir tesadüf ya da rastlantı değil, en ince ayrıntısına kadar düzenlenmiş bir ilahi planın sonucudur.
Kur'an'ın anlattığı ölüm anı, kişinin dünya ile bağının kesildiği ve hakikatin tamamen açık hale geldiği son eşiktir. Bu eşikte insanın durumu, onun hayat boyunca seçtiği yolun bir yansıması şeklinde tezahür eder. İnanan bir kalbin ölümü, huzur ve güvenle karşılanır. Kur'an, bu anı meleklerin teselli veren sözleriyle tasvir eder. Ölüm meleği ve onunla birlikte görev yapan melekler, mümine yaklaşır ve ona korkmamasını, üzülmemesini söyler. Dünyada gösterdiği çabanın karşılığı olarak cennetle müjdelerler. Bu anda ruh, bir zorluk yaşamadan, sanki uzun bir yolculuğun sonunda varılması gereken yere varır gibi teslim edilir. Meleklerin varlığı, mümin için bir ağırlık değil, bir rehberlik ve rahmet olarak hissedilir. İnkara sapmış olanların son anı ise, Kur'an'ın daha sert ifadeleriyle anlatılır. Ölüm meleği ve yardımcı melekler, bu kişilere yaklaşırken bir müjde değil, bir yüzleşme getirir. Kur'an, bu anın onların yüzlerine ve sırtlarına vurularak canlarının alındığı bir zaman olduğunu belirtir. Bu ifade, ruhun bedenden kolayca değil, bir çekip çıkarma eylemiyle ayrıldığını hissettirir. Dünyada inkar ettikleri gerçek, o anda bütün açıklığıyla karşılarına çıkar. Onlar için ölüm bir bitiş değil, hesap gününe doğru başlayan ağır bir geçiştir. Ölüm meleğinin görevi yalnızca ruhu kabzetmekle sınırlı değildir. Kur'an'a göre meleğin bu işlemden sonra ruhu uygun makamlara taşıması ve onu sonraki meleklere teslim etmesi ilahi düzenin bir parçasıdır. Ruh, ölümün hemen ardından berzah adı verilen ara boyuta geçer. Bu boyut, kişinin yeniden diriltileceği güne kadar sürecek olan bekleyişin alanıdır. Ölüm meleği, insanın dünya yolculuğundan berzah alemine geçişindeki ilk görevli olarak bu kapıyı açar ve sonra geri çekilir. Kur'an, meleklerin görevlerinde asla yanılmadıklarını, hiçbir şeyde eksik ya da fazla yapmadıklarını ifade eder.
Bu nedenle ölüm meleği, yanlış kişi, yanlış zamanda ya da yanlış sebeple almaz. Her şey belirli bir vakitte gerçekleşir ve bu vakit zerre kadar şaşmaz. Böylece ölüm, kaotik değil, düzenli, korkutucu değil, hikmetli bir geçiş olarak konumlanır. İnsan için ansızın görünse de Allah'ın katında her şey en ince ayrıntısına kadar bilinmekte ve yürütülmektedir. Kur'an'ın sunduğu tabloya göre ölüm meleğinin insanla teması, insan bilincinin en keskinleştiği anda gerçekleşir. Bu temas, bedenin gözleriyle değil, ruhun hakikat gözleriyle algılanır. İnsan o anda melekleri görür, seslerini duyar ve sözlerini işitir. Bu görüş, fiziksel bir görme değil, perde kaldırıldığı için ortaya çıkan bir idrak halidir. Dünya hayatı boyunca gizli kalan hakikat, ölüm anında bütün çıplaklığıyla görünür olur. Kur'an'da ölüm meleğinin herhangi bir fiziki tasviri yoktur. Onu tanımlayan şey biçimi değil, görevidir. Görevse Allah'ın emrini eksiksiz yerine getirmektir. Bu yüzden ölüm meleği bir korku figürü değil, ilahi düzenin mutlak bir parçasıdır. Ölümün kendisi gibi o da Allah'ın kudretinin bir tecellisidir. Ne bir an önce gelir, ne bir an gecikir, ne fazla bir şey ekler, ne eksik bir şey türetir. Her insan işine, o kişinin hayatını argidedine uygun şekilde yürütür. İnsan için son derecede görünen bu geçiş, melekler için yanlış görevlerinin bir parçasıdır. Onlar ne duygusal dili barar, kişisel bir tercih kullanır. Görevlerimi tamamladıklarında ruh teskin eder, geri dönerler. Hareketim ya hayatının kapısı kapanır, berzah kapısı açılır. Ölüm meleği, insanın iki alem arasındaki bu eşiktir, yük taşıması ilahi görevidir.
İnsan çoğu zaman ölümden korkar. Bu korku, bilinmeyene duyulan doğal bir ürpertidir. Fakat Kur'an'ın çizdiği çerçeve, ölümün bilinmezlikten ibaret olmadığını, aksine Allah'ın rahmet ve adaletinin bir parçası olduğunu gösterir.
Ölüm meleği bu nedenle korku veren değil, düzeni hatırlatan bir varlıktır. O, insanın kaçamayacağı bir hakikati temsil eder. Fakat bu temsil, mümin için bir korku değil bir huzur kaynağı olabilir. Çünkü ölüm, insana daima yaklaşan fakat asla ansızın gelmeyen bir gerçektir. Onu hazırlıksız yapan insanın kendisidir. Ölümün kendisi değil. İnsanın ölüm meleğiyle olan karşılaşması, aynı zamanda insanın kendisiyle olan karşılaşmasıdır. Hayat boyunca yapılan iyilikler, kötülükler, konuşulan sözler, gizli ve açık davranışlar bu anda tüm çıplaklığıyla ortaya çıkar. Kur'an, insanın ölüm anında keşke hazırlıklı olsaydım diyeceğini söyler. Bu da ölüm meleğinin, insanın yaptıklarının ilk yansımasıyla yüzleştiği anı getirdiğini gösterir. Bu yüzleşme, kimileri için bir sevinç, kimileri için bir son pişmanlık olur. Bu pişmanlığın geri dönüşü yoktur. Çünkü ölüm meleğinin geldiği an, artık dünyanın bittiği andır. Ölüm meleğinin insanla olan bağı, insanın bu dünya hayatındaki sorumluluklarını anlamasına da ışık tutar. İnsan, ölüm meleğinin mutlaka geleceğini bildiğinde, hayatını daha dikkatli ve bilinçli yaşar. Zamanını israf etmez, sözlerine dikkat eder, ilişkilerini temiz tutmaya çalışır. Çünkü bilir ki her insanın son misafiri, kendi ömrünün bitişini bildiren o görünmez el olacaktır. Bu elin gelişiyle dünya sona erer. Fakat hakikat başlamış olur. Ölüm meleği bu nedenle bir sonun değil, büyük bir hakikatin başlangıcının görevlisidir. Bu anlayış, insanı dünyanın geçici olduğunu anlamaya yöneltir. Çünkü Kur'an'ın belirttiği gibi asıl hayat ahiret hayatıdır. Ölüm meleği, bu hakikate giden yolun ilk görevlisi olarak insanın önüne çıkar. Onu görmek, dünyaya ait her şeyin anlamsızlaştığı bir bilincin oluşmasına neden olur. Bu bilinç, mümin için rahatlatıcıdır. Çünkü mümin, Allah'ın rahmetine güvenerek gider, inkarcı için sarsıcıdır. Çünkü hakikati reddederek yaşamış olmanın sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalır.
Ölüm meleğinin görevi burada sona ermez. Çünkü o yalnızca bir ruhu alıp ayrılmaz. Kur'an'ın bütünlüğü içinde bakıldığında, ölüm meleğinin varlığı insanın yaratılışından kıyamete kadar süren ilahi düzenin bir parçası olarak ortaya çıkar. İnsan dünyaya gelirken bir düzen içinde gelir. Dünyadan ayrılırken de aynı düzenin bir başka halkasına teslim edilir. Ölüm meleği bu halkaların en kritiklerinden biridir. Onun görevi hem ilahi adaletin hem ilahi rahmetin bir yansımasıdır.